Kıymetli kardeşlerim, önceki videolarımızda bayramın birinci günü, ikinci ve üçüncü günü şeytan taşlama ile alakalı yapılacak görevleri ifade etmiş, anlatmıştık. Şimdi yine hac ibadetinde şeytan taşlama ile alakalı bayramın dördüncü günü ne yapılır hemen ifade edelim. Bayramın dördüncü günü Mina'da kalmayacak kimseler dördüncü gününün taşını atmayla mükellef, yükümlü değildirler. Bayramın dördüncü günü Mina'da kalmayacak kimse bayramın dördüncü günü atılacak taşlardan sorumlu değildir. Üçüncü gününün taşını atanlar dördüncü günü eğer Mina'da kalmayacaklarsa Fecr-i Sadık'tan önce Mina'dan ayrılmalıdırlar. Aksi halde dördüncü gününün taşını da atmakla yükümlüdürler. Şafii, Maliki ve Hanbelilere göre ise yine dördüncü günü Mina'da kalmayacak kimseler üçüncü gün güneş batmasından önce Mina'dan ayrılmalıdırlar.